Hepinize selamlar arkadaşlar. Videolara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda sizlere OSM'de yani Online Soccer Manager'da hangi taktiklere, oyun planını kullandığımı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şöyle diziliş kısmına geliyoruz. Kadromuzda hangi taktikleri kullanıyorum sizlere onları göstereceğim şimdi. Şöyle kadromuzu size göstereyim. Şöyle forvetlerde Aubameyang var, Correa var, Kulusevski var yeni transferimiz. Şöyle orta sahada Rongier, Kondogbia, Veut, defansta Klaus, Mbemba, Gigot ve Lodi var. Kalede de Lopez var. Şu an kadromuz böyle. Hangi diziliş şeklinde oynuyorum sizlere onları göstereyim. Şöyle bakın, burada diziliş kısmı var. 4-3-3A var, 4-3-3B var. Benim oynadığım yani daha iyi olan 4-3-3B oynatıyorum ben. Hem daha iyi güzel oluyor hem de daha etkin, aktif bir şekilde oyun planı sunuyor sizlere. Şöyle ilk başta burada form kısmı var. Bunlara çok takılmayın. Sizlere oyun dizilişini göstereyim ben şöyle. Şöyle diziliş taktik kısmında, taktik kısmına geldiğimizde oyun planı diyor. Bakın oyun planında da kanatları kullan diyor. Paslı oyun, uzun top, kaleyi görünce vur ve kontratak kısmı var. Ben genellikle kanatları kullan oynatıyorum. Çünkü kanatlardan daha iyi gelebildiğimiz için daha aktif oluyor. Hem maçlardan daha farklı skorlar alabiliyoruz. Şöyle çizgi taktikleri var. Ama sizin tercihinize kalmış. İsterseniz siz paslı oyun da oynatabilirsiniz. Uzun topla oynayabilirsiniz ama benim tercihim kanatları kullanmak. Çizgi taktikleri var. Sadece hücum var. Forveti destekle var. Bir de geride kal var. Ben sadece hücum oynatıyorum. Orta sahada da forveti destekliyorum. Geride de defansta da geride kal. Yani defansta bekle. Oyun tarzını şu an oynamış bulunuyorum. Şu an sadece hücum diyor bakın burada. Sadece hücum. Yani başka sizin işte dediğim gibi tercihinize kalmış. Siz başka bir oyun planı daha oynayabilirsiniz. Markaj diyor. Adam markajı, alan markajı, alan markajı bana göre daha iyi. Offside tuzağı olsun mu? Offside tuzağı olmasın. Burada mücadele agresif diyor. En önemli yer bura. Mücadeleyi agresif yani hakeme göre. Hakeme göre burada mücadeleyi agresif. Şöyle çok agresif, dikkatli, tedbir, normal yani. Böyle oynayacağız. Biz agresif oynuyoruz şu ana kadar. Bizim oyun tarzımız agresif. Baskı tam saha baskı. Stil ofansif oynuyoruz. Tempo yüksek hızda paslaşma. Yani şöyle oyunu geride tut. Tek pas futbol da oynatabilirsiniz. Ama biz şu an tek pas futbol oynatıyoruz. Baskı tam saha baskıydı. Stil ofansif zaten forvet. Tempoda yüksek hızda paslaşma. Oyun şeklimiz böyle.
Bir de şöyle o görevlere bakalım. Oyuncularımıza verdiğimiz görevlere bakalım. Kaptan Aubameyang, en yaşlı, takımdaki en yaşlı oyuncumuz Aubameyang olduğu için onu seçtik. Sizlere göstereyim bakın en yaşlı oyuncumuzu. Aubameyang kaç yaşında? 34 yaşında. Diğer 34 yaşından büyük oyuncu var mı? Yok. Onun için Aubameyang seçtik. Takımdaki en yaşlı oyuncu kaptandır. Penaltılar forveti en güzel olan Aubameyang. Serbest vuruşu orta saha oyuncusu seçtim. Kondogbia. Korneller Vertut diye bir oyuncu var, Fransız. 30 yaşında. Kornelleri de o kullanıyor. Benim oyun planım, dizilişim, taktiklerim böyle. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videolara like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi hoşça kalın.